Merhaba arkadaşlar. Motosiklet Felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz Africa Twin CRF'de ön dişli, arka dişli ve yağ bakımı yapacağız. Ön arka dişleri değiştireceğiz. Artı lastikler değişecek. Lastikler, ön arka lastikler değişecek. Zincir dişli değişecek arkadaşlar. Zincir bayağı bir eskimiş, dişli kendini salmış. Artı yağ değişecek. Üstündeki lastikler ne arkadaşlar? Çapra.
Tamam.
Anlaş çapra. Bu anlaş çapralar da kardeşim zamanla çıktı ama mantar gibi şey yapıyor. Sertleşiyor herhalde. İlginç bir lastik. Kendini bitiriyor bu.
Ön lastikler yarılıyor.
Yarılıyor. Ama işte bunu biz anlatamadık yıllarca. Yerli milli diye çıkardılar. Bak lastikler nasıl yarılmış. Büyük bir risk yani. Bunun yerine arkadaş yeni lastik almış. Onlar takılacak. Yağ filtresi değişecek. 10-40 yerine 10-30 kullanıyoruz. 7100 full sentetik arkadaşlar. Honda zaten 10-30 tercih ediyor. Evet, motorumuz bu şekilde. Africa Twin CRF 1000L arkadaşlar. CRF 1000 otomatik. Otomatik. Bunlardaki tek sıkıntımız şu arkadaşlar. Tel jant olduğu için lastik değişimine dikkat edeceğiz. Her yerde lastiği değişmez. İçinde şamyel var çünkü. Şamyel patladığı zaman lastik janta biner. Buna dikkat edeceğiz. Şu an Süleyman Ustam işlemlere başladı. Önce yağsını boşaltıyoruz arkadaşlar. 4 litre 200-300 mililitre yağ alır. 4 litre 200-300 mililitre yağ alır arkadaşlar. Yağı boşaltacağız. Ondan sonraki işlemlerine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yağ bakımımız son hızla devam ediyor.
Ben memnunum. Gerçekten güzel.
Burada otomatik viteslerde özellikle Honda'larda şanzıman, yani otomatik şanzıman yağ filtresi, bu sarı filtre değişiyor.
Ben şey diyorum mesela eğer Almanya'dan alacaksan bunun şeyli var.
Artı normal yağ filtresi arkadaşlar.
Yine kahverengi alt üst takımı var.
Normal yağ filtremiz değişiyor.
Türkiye'de montu sadece 35 bin lira.
İki tane tapamız var. Tapa pulu var.
Şeyde güzel. Mont da çok güzel.
Çift tapa arkadaşlar.
Kaskını ama Türkiye'de.
Şanzıman yağ filtremiz burada. Motor yağ filtremiz burada.
Mutka biliyorsun, Mutka da bayağı meşhur.
İkisi de değişti. Şimdi 4 litre 200 mililitre yağsını koyacağız.
Mutka da mesela bu Zafer Masai falan var ya.
Yağdan sonra zincir değişimi işlemine başlayacağız arkadaşlar.
Kullanıyor onlardan. Düşürdü motoru, çantanın üstüne düştü. Çantaya hiçbir şey olmadı.
İyi.
Geri kaldırdı motoru. <laughs> Devam.
Evet, 4 litre Motul 10-30 koyduk arkadaşlar.
Mantıklı ya.
Servisimizde arkadaşlar illa şu yağı koyacağız diye bir şey yok. Hangi motor hangi yağı seviyorsa onu koyuyoruz. Yani kesinlikle işte yok Brava koyalım, Motul koyalım, yok Castrol koyalım, böyle bir şey yok arkadaşlar. Yağı kendiniz de getirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Yani illa bizden yağ almak zorunda değilsiniz. Kendiniz yağınızı da getirebiliyorsunuz. O şekilde de işlem yapıyoruz. Bütün parçalarınızı da kendiniz getirebilirsiniz. Normalde biz yedek parça bazı motorlarda bulunduruyoruz ama her motorda bulunduramayabiliyoruz. Bulundurduğumuz motor bile olsa bütün parçalarınızı önceden mesela parçalara zam geliyor vesaire geliyor ya. Mesela motorunuzun yağı, yağ filtresi, hava filtresi, fren balataları kendi çapınızda stoklayın arkadaşlar. Çünkü parçalar yoka girebiliyor, bulunmayabiliyor. Bu parçaları da bakıma gelirken getiriyorsunuz. Gerekirse değiştiriyoruz, gerekmezse parçaların sizde kalıyor. Mesela şimdi motora baktık, arka balataları iyi. Şimdi bu arkadaş balata getirse balatayı değiştirmeyiz. Çünkü balatasının değişim kilometresi gelmemiş. Sadece bunda zincir dişli değiştireceğiz arkadaşlar. Tutun zincirini. Ve şu şekilde dişli seti var. Ön dişli, arka dişli değişecek. Böyle bir durum var. Yani biz normal yetkili servislerle çok farklı bizim çalışma sistemimiz. Şeffaf, herkes yapılan işi görebiliyor, seyredebiliyor. Arkadaş burada bak motorun başında bekleyebiliyor. Soru sorabiliyor, bilgi alabiliyor. Bu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arka dişlimiz değişiyor. Şimdi hiç değişmemiş orijinal dişli arkadaşlar. Hala da ben buradayım diyor. Orijinal parçayı son kepine kadar kullanmakta fayda görüyoruz. Zincirini de söktük. Şimdi ön dişli, arka dişli takım değişiyor arkadaşlar. Tek değiştirdiğimiz zaman zincir bakla geçişlerinde sıkıntı olma durumu var. Ondan dolayı zincir dişli değişirken takım değiştirmek gerekiyor arkadaşlar. Ön dişli ile arka dişli farklı olursa bu sefer zincirin bakla aralıkları kendi farklı çalışıyor. Yani baklanın biri boşluk yapıyor, biri zincir ayarını falan bozabiliyor. CRF 1000'ler arkadaşlar biliyorsunuz ondan çok başarılı motorlarından biri. Bu otomatik vites olanı. Bunun bir de normal manuel olanı var. Hemen hemen aynı gibi ama şanzımanda değişiklikler var arkadaşlar. Debriyaj kullanmıyorsun. O şekilde bir motor. Tabii bunun yeni modellerinde jantı değiştirdiler mi bilmiyorum. Dupleks değil. Bir tek sıkıntısı o. Şamyelli ama tabii bu da niye şamyelli? Arazi uyumlu olduğu için. Arazi uyumlu olduğu için göbekten motor. Konjektörü şu rahatsız olsun. Evet arkadaşlar, şimdi zincir dişli değiştirirken fren merkezi de çıkıyor biliyorsunuz. Görüyorsunuz, yetkili serviste yapılan işçiliğe bakalım. İşte biz ne diyoruz? Çırak, çörek, kalfa, eğitimsiz elemanlara iş yaptırmayın. Şimdi bu motorun arka balataları yetkili serviste sökülmüş. İsmini vermiyorum. X, R, Z fark etmez. Balatayı nasıl takmış bak.
İçindeki yayı halaşof etmiş yani.
Selamünaleyküm.
Halaşof etmiş.
Aleykümselam.
Şimdi ne olacak? Şimdi bunu biz bu motor bize neye geldi? Zincir dişli değişimine geldi. Fakat bunu Süleyman Ustam hemen gördü. Dedi ki bu ne olmuş böyle? Bir baktık ki gerçekten tırışkayı cumba olmuş. Yani bir fren balatasını bile takamıyorlar arkadaşlar. Onun için biz ne diyoruz? Servis altyapısı, üst yapısı olmayan yerlerde yaptırdığınız işi seyredin. Mesela şimdi şu an biz bunu söktük. Mesela sürücü arkadaş da kendisi de görebiliyor. Şimdi bunu görmese başka yerde de lastiği değiştirmeye gidecekti şimdi. Oradaki lastikçi diyecek ki bunun balatayı ne yapmış? Bu sefer de bu arkadaş diyecek ki Ruhi Usta'nın orada zincir değiştirdim, kesin o yapmış diyecek.
Yok demezdik.
Doğru mu? Ama sen demen de başkası der.
Evet derdi. İlk son müdahale eden sen olduğun için tabii ki sorumluluk sende olacak.
Yani sen şu an gördüğün için demiyorsun. Şimdi sen şu olayı sana göstermesek şu mesela şeyi.
Evet.
Ha, yetkili servis ismini vermeden bu iş yetkili serviste mi yapıldı?
Tabii tabii.
Ha, isim vermeyelim de bunlarda da bir sıkıntı var. Ya işte bizim niye ismimizi veriyorsunuz?
Ama yapılan iş ortada.
Yanlış yapıyorsunuz. Bunu yetkili serviste bak. Bir Rambo balata takılmış. Bunu peki bu balata takılırken sen bu motoru seyrettin mi?
Yok.
Nasıl oldu bu iş?
Bekleme salonunda bekledim. Motoru aldılar götürdüler.
Peki frende bir hissiyatsızlık vesaire duymadın mı hiç?
Yok bu zamana kadar
Sadece araya girmiş bak. Kacırtı kucurtu vesaire.
yani çok arka fren kullanmadığım için hissedemedim yani açıkçası.
<laughs> Bak şuna bak.
Demek ki bende de
Yani yaya bak. Evet Sinan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir civata insanı esir alır bak.
Gel abudumun gazının biri ne yapmış?
Ya. Abudumun gazı ne yapmış?
Bak yetkili servisteki abudumun gazının yaptığı işi gördün değil mi?
Ondan sonra Ruhi Usta böyle diyor, şöyle diyor diyor.
Ya.
Bir civata esir alır insanı.
İşte burada da bir balata bize esir alacak. Evet arkadaşlar, ön dişli arka dişli zincir değiştiriyoruz. CRF AFRİCA TWİN CRF 1000L arkadaşlar. Kullandığımız zincir DIT marka. Bu zincirin o-ringleri ve zincir baklası üzerinde geliyor ezmesi arkadaşlar. Şu ezmeli baklası var. Bunu da aparatla takacağız. Şu şekilde bir aparatla takılıyor. Bu aparatla zincir ezmesini şöyle ezeceğiz vesaire vesaire yapacağız. Yani bunları yapmadan önce de ne yaptık arkadaşlar? Lastiği çıkardık. Dışarıda braket lastiklerini vesairelerini yaptık. Orada bir hata gördük. Arka fren balatasını takarken yetkili serviste balatanın alt yaylarını yerine oturtturamamışlar. Ondan dolayı da fren balatası sıkıntılı ve tıkıntılı çalışıyormuş arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi bu tür işlemler dışarıdan göründüğü gibi basit gibi olsa da mesela zincir dişli değiştiriyorsun, fren merkezini balatayı da söküyorsun, lastiği de söküyorsun. Mesela şimdi lastikçiye gidecek, lastik değiştirecek. O adam da bu Buraları sökecek. Yani bunları yapan kişiler profesyonel olmazsa, eğitimsiz kişiler olursa motorunuzda farklı sonuçlar doğurabiliyor. Şimdi bir otomobil lastiğini çırak, çörek, herhangi bir lastikçi çırağı ta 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 söküyor, tı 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 takıyor. Ama motosiklet öyle değil arkadaşlar. Motosiklette lastik değiştirmek demek mekanik işçilik var. Her yerini söküyorsun, fren klepelerini falan. Onun için işlemler yapılırken motorunuzun başında durmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle yetkili servislerde arkadaşlar son zamanlarda çok hatalar geliyor. Çünkü niye? Stajyer öğrenci çalıştırıyorlar. Çırak kalfa çalıştırıyorlar. Globalleşmiş dünyada insanlar ne yapıyor arkadaşlar? Daha fazla para kazanmak için bir insanın sırtına nasıl binebilirim peşinde. Mesela bir Anadolu pick-up'ı Travego gibi kullanıyor adam. Veya 40 bacak Akstor gibi kullanıyor. Anadolu'ya yüklüyor yükü adam. Bu neye benziyor? Bir motosiklete 5 kişi bineni düşün. Kalas koyup 10 kişi binenler var. Yani böyle bir durum. Yani onun için dikkat edeceğiz. Yani bir işi düzgün yapacağız. Mesela biz burada ne yapıyoruz? İş bitmeden işlem almıyoruz, motor almıyoruz. Mesela kendimizi işe odaklayacağız veya çok işçi veya çok iş yapılan yerlerde bir tane usta eğitici olması gerekiyor arkadaşlar. Kanunen vesairede, ama görüyorum ki şu an yetkili servislerin hiçbirinde belki vardır, usta eğitici yok. Mesela ben belgeli usta eğiticiyim mesela. Çalıştığım yetkili serviste usta eğitici olduğum halde bende de altında usta yoktu, çırak yoktu, kalfa yoktu. Hem çırak, kalfa hem usta eğitici, her işi ben yapıyordum. Şimdi burada da mesela bu servislerde de usta eğitici olmadığı için de insanlar ne yapıyor? Eğitimsiz. Onun için de ne yapacaklar? Her gelen motora eğitim verilmesi lazım. Bunu veren de yok. Ne yapıyorlar? Yurt dışından gelen motorları satıp satıp geçiyorlar. Ondan sonra geri dönüşümde ne olacağı belli değil. Ülkemiz yakında motosiklet çöplüğüne ve hurdalığına dönecek. Tabii bundan önce ilk önce elektrikli araç hurdalığına dönecek. Bu tiyoyu da vereyim arkadaşlar. Çünkü oturmadı daha hiçbir sistem. Motosikletler çoğaldıkça motosiklet çöplüğüne de dönecek yakında. Bu da niye dönecek? Eğitim yok, bilgi yok, beceri yok. Daha doğrusu insanlara para vermiyorlar arkadaşlar. İnsanlar da ne yapıyor? İşi savsaklıyor yani. Böyle de bir durum var. Yan gel yat Osman mıydı? Neydi ya? Öyle bir durum var. <laughs> Böyle de bir durum var.
<laughs> Abudumun gazları.
Abudu gazları.
<laughs>
Evet. Teşekkür ederim.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim Sinan abim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Zincir dişli değiştiriyoruz. Bakla ezeceğiz. Bakla ezmelerimiz şu şekilde. Tabi her baklanın altına o-ring konuluyor arkadaşlar. Şu o-ringler. Burada da eldivensiz çalışmak gerekiyor. Böyle de bir durum var yani.
Şöyle ben bir ufak gezdireyim şöyle. Afrika Twin'imiz. Of.
CRF 1000L. Honda diyor ne diyor? Bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar, zincir ezmede aparat kullanıyoruz. Aparatla zincir ezmemizi önce yerine oturtacağız. Önce yerine oturtacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Kapat. Arkadaşlar zincir dişli değişti. Yağ bakımları yapıldı. Yağ filtresi, şanzıman yağ filtresi de değişti. Otomatiklerde küçük bir şanzıman yağ filtresi var. O da olmazsa olmazlardan. Motorumuz yay gibi oldu. Şu an test leasing yapacağız arkadaşlar. Test leasing nedir? Zincirde ses geliyor mu? Ona bakacağız. Evet. CRF 1000 Afrika açıyoruz. Ekran geldi. Basıyoruz, çalıştı. Şimdi Afrika'ya nasıl binilir diyorlar. Afrika'ya nasıl bineceğiz? Yani şu ayağımızı şuna basıyoruz. Bak şu şekilde. Şöyle.
Bir püf noktası daha verdin usta.
İnerken nasıl ineriz? İnerken nasıl ineriz? Sağ tarafa gel. Şu elimizi şuraya dayıyoruz. Şöyle. Binerken buradan binilir mi? Binilmez. Düşersin. İlla buradan bineceğim. Bak. Ondan sonra Afrika'nın bazıları diyor ki Ruhi Usta, Afrika ne oldu?
<laughs>
Şimdi burada otomatik olduğu için neye yanıyor? Bastık. 1'e geçti. Bakalım ne diyor?
Bir de çıkartıyor ha.
Africa Twin arkadaşlar. CRF 1000L gerçekten çok böyle hem arazi hem asfalt uyumlu bir motor. Tek benim beğenmediğim huyu şamyelli olması. Dupleks lastik olsa olay bitecek. Dupleks lastik olsa olayını şöyle izah edelim.
Şimdi mesela bunda şu tel jantlar şamyellerin içine gidiyor arkadaşlar. Mesela aynısının dupleksi Suzuki DL650'de var. DL650'de de en sevdiğim olayı tel jantta dupleks olması bak. Sibop burada. Görüyorsunuz dupleks sibobu var. Lastiğin patlama çatlama riski yok. Lastik ebatları bir tık daha küçük olduğu için biraz daha seri gidiyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olalım, like atalım. Hoşça kalın, dostça kalın. Yine bir videonun sonuna geldik. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Bayramdan sonra yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Hayırlı bayramlar, hayırlı günler diliyorum.